Yıldıray Oğur tanıdığımız kadarıyla bugüne kadar yani kendi doğrularıyla muhalif bir çizgisi olan bir isim.
Evet.
Yani bu akşam Erdoğan desteklemek için mi bunu söylüyor? Gerçeklere haykırıyor kardeşim. Yani muhalefet yaparsın, sözünü söylersin, esirgemezsin. Ama ya arkadaş, ya böyle bir günde, ya böyle bir günde bari çıkın biriniz deyin ki ya bravo. Ya hadi Erdoğan'ı sevmiyorsunuz, Erdoğan'dan nefret ediyorsunuz, Erdoğan'dan kurtulmak için gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Ya bu işin kahramanı Devlet Bahçeli, iki laf edin ya. Birlik, beraberlik mesajı vermesi gerekirken hepsi belki de şu anda uyuyor. Hiç duymadılar. Yani Türkiye'de bir tarihi bir adım atıldı. Dünya yarın dünyadaki gazeteleri, manşetlerini, televizyonlarını göreceğiz. Bakın tekrar ediyorum, altını çizerek söylüyorum. Dünya bu konuyu yarın çok önemli bir şeyde görecek. Ama bizim liderlerimiz hala bir çift laf etmemiş. Baktım. Özgür Özel 3 saat önce paylaşım yapmış. Barış için, kardeşlik için, adalet için geleceğiz. Dalga dalga aydınlık olup karanlığın üstüne yürüyeceğiz. Ya Devlet Bahçeli her yeri aydınlık yapmış şu anda.
Van mitingine çağrı açıklaması o, değil mi?
Evet, miting var.
Özgür Özel'in, evet.
Van'da miting var.
Yarın.
Evet, evet. Yarınki mitinge çağrı.
Onda diyecektir bir şeyler belki.
Devlet Bahçeli.
Burada der herhalde.
Ne olur?
Van'da herhalde bir şeyler söyler.
Tabii bir dakika ona geleceğim.
İnsanların en gündemi bu çünkü.
Ha, evet.
Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla Türkiye'nin üzerinde özellikle Doğu ve Güneydoğu'da şu an aydınlık var. İnsanlar bayram ediyor ve ben karanlığı aydınlatacağım diyor Özgür Özel. Şimdi bugün burada sessiz kalan Özgür Özel acaba yarın Van'da ne diyecek?
Belki yarın o söyleyecek söyleyeceğini.
Yani bak ben bir şey söylüyorum ama böyle bir günde ne diyor?
Onu bilmiyoruz.
Hala Erdoğan suçluyor, iç siyaseti konuşuyor ve gerçekleri insanlara söylemiyor. Efendim ABD Filistin davasına destek 32 dakika önce destek veren, yazdığı yazı 45 gündür gözaltında tutulan doktora öğrencisi Rümeysa Öztürk'ün serbest kalması hepimizi sevindirdi. Evet. Erdoğan ne yapmış? Ancak ne yazık ki o seslerin arasında Sayın Erdoğan yoktu. Ortağa Trump isteyince Rahip Brunson'ı falan filan biliyoruz ki Erdoğan Rümeysa'yı susturan. Ben söylüyorum kardeşim, kaynağımda sağlam söylüyorum. Erdoğan'ın son Trump'la yaptığı görüşme sonrasında bu Rümeysa'nın serbest kalmasını söylüyorum. Sağlam bilgiye dayalı o söylüyorum. Ya arkadaş, Tayyip Erdoğan İşte şeyden emir aldı. Trump'tan emir aldı. Ya bunu millet gülüyor ya, gülüyor. Böyle bir günde bu ifadeler kullanılmaz kardeşim. Böyle bir günde kullanılmaz. Yıldıray Oğur tanıdığımız kadarıyla bugüne kadar yani kendi doğrularıyla muhalif bir çizgisi olan bir isim.
Evet.
Yani bu akşam Erdoğan desteklemek için mi bunu söylüyor? Gerçeklere haykırıyor kardeşim. Yani muhalefet yaparsın, sözünü söylersin, esirgemezsin. Ama ya arkadaş, ya böyle bir günde ya böyle bir günde bari çıkın biriniz deyin ki ya bravo. Ya hadi Erdoğan'ı sevmiyorsunuz, Erdoğan'dan nefret ediyorsunuz, Erdoğan'dan kurtulmak için gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Ya bu işin kahramanı Devlet Bahçeli, iki laf edin ya. Deyin ki ya bravo, ya bir şey söyleyin. Yani orada Pervin Buldan'ı söylüyor, Dep söylüyor, Demler söylüyor, Tuncer Bakırhan söylüyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Bu anayasayla ilgili Erdoğan'ın ömür boyu Cumhurbaşkanı adayı olma gibi bir düşüncesi içerisinde olduğunu söylemek haksızlıktır. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Devlet Bahçeli o sözü söyledi, evet. Bakın Bülent Ecevit gitti Devlet Bahçeli'ye dedi ki ben değil senin başbakan olman gerekiyor dedi. Hatırlıyor muyuz?
Evet.
Ne dedi Devlet Bahçeli? Hayır. Türkiye sen benimle kardeşim, sen başbakan sensin dedi ve destekledi.
Onu
Ya Devlet Bahçeli şu anda terörsüz Türkiye kurdu.
Kılıçdaroğlu da teklif etmişti. O 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra Kılıçdaroğlu da hayır, Sayın
O teklif farklı.
Tabii onu da ret çekti.
Bahçeli başbakan olsun dedi.
O ayrı.
Hani biz yine hükümet ortağı oluruz demiş.
Hayır, o ayrı. O zaman koalisyon mesele.
Evet.
Bu önüne altın tepside sunuldu.
Onu da kabul etmedi Sayın Bahçeli.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Devlet Bahçeli şu anda özellikle açıklıyorum ki terörsüz Türkiye çağrısından sonra ve bugün başarıya ulaşmasıyla birlikte şurada bulunan kameraman arkadaşlarımız da dahil hepimizin kahramanı değil mi?
Evet.
Güneydoğu'ya gidin bayram yapar. Devlet Bahçeli ben Cumhurbaşkanı adayı olayım beni seçin demedi. Devlet Bahçeli'nin mevki makam talebi yok, diyor ki ya arkadaş bunu çözersek Sayın Recep Tayyip Erdoğan bir dönem daha Cumhurbaşkanlığı yapsın isabet olur diyor. Yani gel anayasa ben bunun için terörsüz Türkiye diyorum demiyor. İsabet olur diyor. İçerideki dışarıdaki düşmanlarımız vesaire anlatıyor, süreci anlatıyor. Ben değil, bana Cumhurbaşkanlığını verin demiyor. Bak ben bunu yaptım demiyor.